Yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, evimize, bize, hayatımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Böyle yürüyerek gidiyorum çünkü Damla Su'yu size göstereceğim. Burada uzanmış. <laughs> Sıcaktan bunalan. Şuraya yere bir yorgan serdim. Biraz gezdik geldik. Şöyle göstereyim. Damla Su yer biraz daha serin olduğu için yatmayı istedi. Ben de yemek hazırlığına başlayacağım. Yemeği hazırladıktan, yedikten sonra biraz dinleniriz, yatarız. Hala bir ütüm var yapılmayan. O ütüyü de ruh halim böyle akşam serinliğinde yapmayı planlıyorum. Böyle 10-11 gibi. Az bir şey yani, biraz daha biriksin, biraz daha biriksin. Hepimizde de aynı şey olmuyor mu? Yani 2-3 tane için ütüyü açmaya gerek yok diye düşünüyoruz. Akşam serinliği daha da iyi olur. Bugün günlerden 10 Temmuz 2025. Babamız Çanakkale'de. Bu akşam yok. Uzun bir gece yine bizi bekliyor. İnşallah sağlık sıhhatle geçen bir gece olur. Arkadaşlar ben hep size şey söylüyordum. Bu eve vantilatör ya da klima şart değil ama inanın 2 gündür İzmir cayır cayır yanıyor. Resmen yanıyor. Bilmiyorum hani Allah'ım beterinden korusun. Gerçekten de ben normalde çok şey aramazdım. Klima ya da şey vantilatör. Artık hani şu anda arayacak kadar böyle sıcak ya, bayağı bir sıcak. Şimdi ben ne yapıyorum? Benim 2-3 tane dolmam vardı. Şöyle Egelilerin vazgeçilmezi börülce. Bunda sarımsaklı, zeytinyağlı, böyle ekşili bir salatasını yapmayı planlıyorum. Damlası o ikimizin yiyeceği, onun da severek böyle domatesli, soslu, işte taze fasulye, sebze yemeklerine bayılıyor böyle ekmek banarak yemesini. Geçenlerde taze fasulye yapmıştık. Ondan sonra patlıcan yemeğimiz vardı. O da suluydu. Onu da yedim. Bugün de şöyle kabaklarım var. Geçen hafta almıştım. Yani bir hafta öncesinden. Daha da var. Onu da böyle kabak köftesi tarzında yapmayı planlıyorum. Şöyle kabuğunu da soyayım. Bunu böyle küçük küçük doğrayıp domatesli, alttan soğanlı güzel bir kavurup yemeğini planlıyorum. Bu arada pazartesi günü ayın kaçı oluyor? Bugün 10, 11, 13, 14 Temmuz. Bizim şey başlıyor arkadaşlar yine. Borfis, fizik tedavi. Bilmeyenler için söyleyeyim. Her yıl Bizim devletten 2 ay böyle fizik tedavi merkezlerinde şey hakkımız var. Fiziğe girme hakkımız var. Ücretsiz. Bu sene mesela servisler de ücretsizmiş. Ona çok sevindim. Bizi ilk baştan beri takip edenler bilir. Belki yeni takip edenler varsa ESHOT maceralarımız var. Hadi dedik servise para vermemek adına, geçen sene paralıydı. Ondan önceki sene paralıydı. ESHOT'la gidip geliyorduk. Ücretsizdi. Sonuçta engelli kartımız vardı. Niye para vereyim? Öyle düşünmüştüm. Ama ESHOT maceralarımız o kadar maceralı ki izlemenizi tavsiye ederim. Olmadı videonun sağ ya da sol köşesine linkini koyayım. Bir gün Damla Su'nun tuvaleti geldi ESHOT'ta. Kıpkırmızı oldu. Damla Su, affedersiniz, büyük abdestini beze yapmıyor. Bir de tuvaleti, yani evdeki tuvaleti arıyor. ESHOT'ta mahvoldu, kıpkırmızı oldu. Ben de tuvaleti geldiğini farkına varamadım. Allah'ım dedim, çocuk böyle gidiyor. Hani nasıl diyeyim size? Kıpkırmızı oldu kakasını eden bir çocuk. Çok maceralıydı ya. İzlemenizi tavsiye ederim. Şunlar filan tazecik. Akşam da 7.30-8 gibi yine damla suyu serinlikle tekrar çıkartırım. Çıkmayınca da olmuyor arkadaşlar. İlla çok böyle kendi bağımsız gezen eden bir çocuk olmadığı için dışarıda da gezmek istiyor. Ben de şey yapamıyorum. Hayır diyemiyorum. Enerjisini atmasının için elimden geleni yapıyorum. Bu sene fizik tedavideki önceliğim, yani oradaki hocalarla da konuştuğumda mutlaka damla suyu yerden bağımsız kalkması için nasıl bir teşvik, nasıl bir şey yol izleyecekler bilmiyorum. Rica edeceğim. Çünkü damla su zaten bağımsız şu anda yürüyebiliyor. Onun haricinde kuvvetlendirmek için işte el kasları için elinin ne işe yaradığını onu öğretmeye çalışıyorlar. Güzel geçiyor. Ben de mutlaka videosunu da çekeceğim izin aldığım sürece. Bazen hocalar kendilerinin gözükmesini istemiyor. Kendilerini çekmem. Ama sağ olsun oranın sekreteri falan bizi de izliyor şu andan. Şu anda Gül Hanım, sevgiler saygılar. Allah razı olsun, o hiç sıkıntı yaratmıyor. Şoförlerimiz çok iyi. Senelerdir gidiyoruz oraya. Devlete bağımlı yarı bir fizik tedavi. Yarı dediğim mesela SSK'sı olanların SSK'sından kesinti yapılarak üstüne sadece bir muayene ücreti ödeyerek yapılan bir fizik tedavi. Allah'ım herkese şifa versin. Her gün gitmek zorundasınız. Öyle ara verilmiyor.
Ne yapalım, sağlık için her gün sabah istedim. Daha doğrusu sabah zaten kalkmamızda sıkıntı olmuyor. Sabah 9'da gideceğiz. 9.30 mu 10'da derse girip fizik tedavi 11'de çıkıp eve de gelmemiz 12'yi bulur. Sabah böyle aperatif bir şeyler yediriyorum Damla Su'ya. Ondan sonra gelince de daha detaylı kahvaltı ediyoruz. Öyle arkadaşlar. Ben şimdi yemeği de size çekeceğim. Ondan sonra videom var. Onu editlemiştim. Onu yükleyeceğim. Yemek pişerken tekrar görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Hamdolsun biz güzel bir uyku çektik. Hala Damla Su pijamalarıyla değiştirmedim. Saat şu anda 2'ye geliyor. Birazdan bir arkadaşa aşure yapacak. Bizi çağırdı. Hem orada da çekim yapabilirsem yaparım. Yapamazsam da artık nasip. Bugün babamız gelecek. Bugün bir de kendime ve evimizin halkına ödül olarak tatlı yapacağım. Çünkü 60.6'ya düştüm. 300 gram daha vermişim. Hedefim daha da ilerlemeye başladı. Sıcak havalarda daha çabuk verildiğinin farkına vardım. Ondan ödül şöyle cheesecake tarzında. Evde şey vardı, labne vardı. Ondan sonra krema vardı. Hadi dedim değerlendireyim. Şimdi son sosunu dökerken size göstereceğim. Gel Damla Su.
İlk katmanını zaten biliyorsunuzdur. Kare bisküvileri isterseniz etibör bisküviler ya da yani evde bulunan bir malzemeyle yaptım. Tamamen cheesecake'in bendeki versiyonu doğaçlama oldu. Ne varsa malzeme ona göre yaptım. Şimdi alt katmanını bisküvi, onu rondodan güzelce geçirdim. Biraz tereyağı, biraz sütle de yumuşak bir kıvam aldı. Ara katmanı krem peynir, krema, ondan sonra nişasta, vanilya, bu şekilde sütle bir katman yaptım. Şöyle görebiliyor musunuz? Şöyle yapalım. Bu arada Damla Su'ya da üzüm veriyordum. Gel Damla Su. Gel sen de merhaba de anne. Gel. Şimdi de en üst katmanı isterseniz böyle meyveli bir turta tarzında da yapabilirsiniz ama ben dediğim gibi yine kendi doğaçlama gibi olsun istedim. En üstüne ben çikolata sosu hazırladım. Biraz fazla hazırlamışım ama sıkıntı değil. Şöyle dökelim, sonra dağıtacağım. Sonra bunu dolaba koyacağım. Allah nasip ederse akşama hazır olacak. Artık dışarıdan bir tatlı yemek bile bir dilimi ya marketlere bakıyorum ben bazen. Böyle tatlılar bir dilimi 50 lira, 40 lira. Düşünün şu anda şurada bir 300-400 liralık tatlı var. Şöyle üstünü de güzelce kapatalım. Altına yağlı kağıt da serebilirsiniz dediler. Ya internetten gördüğüm kadarıyla ben gerek duymadım. İnşallah güzel olur. Soğuduktan sonra dilimini keserken size de göstereceğim. Ay, şimdi damla suya bakayım. Bez bıraktım. Koridorda bir şeyler ellerken ya üzerine bir şey düşer diye korkuyorum. Yoksa ellemesi sıkıntı değil. İstediğini ellesin. Şöyle güzel yanlarını da düzelteyim. Ne kadar ellerseniz o kadar bozuluyor. Ondan en doğal haliyle kalsın.
Normalde daha ince bir katman isterseniz pudingi bir tane yapabilirsiniz. Ben iki tane koydum. Daha büyük bir katman olsun diye. Güzel oldu bakalım. Ellemeyeceğim dedikçe elleme hissi gitmiyor. Tamam. Bu tamamdır. Şimdi üstünü streçle kapatacağım. Şöyle. Az önceki streç, konuşamıyorum. Streç biraz küçük gibi geldi bana. Bunu bir iptal edeyim. Bir tane daha kapatayım. Damla Su az önce streçe şey yapıyordu. Gel aşkım buraya gel Damla Su. O da sıcaktan ne yapacağını bilemiyor evin içerisinde. Bir ileri bir geri, bir ileri bir geri. Şöyle. Üstüne de yapışsın istemiyorum. İstemiyorum dediğim halde yapıştı galiba. Şöyle kaldırsak. Hey, artık yapışsın, yapacak bir şey yok. Dolaba kaldıracağım. Biraz yapıştı ama çıkar sonra. Donduktan sonra. Sıkıntı değil. Alın size bir tepsi tatlı. En üstüne de süsleme yapacağım. Birazdan marketten Hindistan cevizim yok. Onu alayım. Şöyle. Çıktıktan sonra ben de buradayım. Dilim yaparken sizinle paylaşacağım. Eleştiri geliyor. Böyle aşağıda yorum yazanlardan, takipçilerimizden. Eleştiriye açığım. Şu üst örtüyü neden yazıyorsun? Üstüne koyuyorsun, hani kilimi seriyorsun diyorlar. Az önce şuraya neredeyse bir şişeye yakın su döktüm. Döktükten sonra en azından bunun üstünde kaldı. Şimdi böyle ters çevirdim kuruması için. Arkadaşlar ben çok sakarım. Maalesef dökerim. Döktükten sonra silmesi benim için daha zor. Daha zor. Çünkü ben bileğimden bir kaza geçirdim. Bileğim kırık.
Yani böyle sağlıklı bir insan gibi orayı sileyim burayı sileyim çok fazla yapamıyorum. Zaten benim yüküm ağır. Damla sudan dolayı ben onu indir bindir kaldır. Bileğim zaten şişiyor. Ekstra bir halı silmek benim için çok çok büyük zor yani. Ondan dolayı ben bu halı üstlerini ondan sonra çekat örtülerini kullanıyorum. Kullanmayana da hiçbir zaman benim bir şeyim yok. Ama kullanan olan da kullanana da siz de <laughs> neden diye şey yapmayın. Mecbur. Mesela şeyde Japonya'da ben bir tane YouTube'da görmüştüm videoda. Hiçbir halı kullanmıyorlar. Tamamen relax, rahat. Öyle de zor bizim Türkiye için. Annem rahmetli üst üste üst üste koyardı her şeyi. Yani işte en üsttekini silkelemeye giderdik. Altta bir tane olurdu. Bir tane daha altta olurdu. Çok kızardım. Demek ki annemin de bir bildiği varmış. Herkes eleştirdiği şeyi yaşamadan ölmüyormuş. <laughs> Böyle diyelim nacizane. Şimdi ben Damla Su'yla ilgileneyim. Ondan sonra aşure yemeğe gideceğiz. Biraz market gezeriz. Ondan sonra cheesecake'imi keserken en son kapanış yaparız arkadaşlar.
Son sadece şu ortalarına şey.
Maşallah.
Mesela balkonda güneş geliyor değil mi?
Herkese hayırlı akşamlar. Günü bitirdik. Birazdan babamız gelecek. Bu kız sabırsızlıkla babayı bekliyor. Biz bir tur market yaptık. Market alışverişini göstermiyorum. Haftada bir kere de olsa gösteririm ama hiç de aklıma gelmedi telefonu açmak. Gel Damlası. Gel gel gel. Gel. Çok canı sıkıldı bunun baba olmayınca. Allah'ım kimseyi ne annesiz ne babasız bıraksın Rabbim. Şimdi babamız, babam derken babamız bir 15 dakika sonra falan gelir. Geldiğindeki halini çekip kapanışı yapayım. Bir de pastamızdan bir dilim çıkartayım. Size de göstereyim. <laughs> Çok güzel oldu gerçekten. Hemen onu göstereyim. Arkadaşlar ekranınızın ayarlarıyla oynamayın. Çünkü ayarları oynayan Damlosu. Damlosu elleme lambayı. Pastayı göstereceğiz. Sen buralarda takıl bakalım. Hadi kapıda bekle babayı.
İnanın kreması falan muhteşem olmuş. Biz arkadaşlarla bir tattık. Ben yemeyeceğim. Bugünkü hakkımı yemiş oldum. Yapmak isteyenler de tarifini daha sonra vereyim. Ve donmuş, güzel olmuş. Şöyle Allah. Şöyle katını göstereyim. Tabi biraz büyük bir katı aldığım için şöyle düştü ama ben size şöyle göstereceğim. Bir saniye. Şöyle ara katının güzelliği. En alt katta bisküvi, ara katta bu yaptığım krema, en üstte de puding. Şimdi ben bunu biraz karesi dağıldı ama sıkıntı değil. En üstüne Hindistan cevizi serpileceğim. Muhterem yesin. Ve bir dünya daha pasta var. İnşallah. Şu zaten size tarif verirken de daha böyle ayrıntılı anlatacağım. Şu bisküvi katmanı biraz daha az yapıp biraz daha sıvı yağını fazla koymam gerekiyor. Ben de yapa yapa tecrübe edinmiş olacağım. Ama şöyle görüntüsü falan muhteşem bir cheesecake. Kapıda bekliyor seni. <laughs> Hoş geldin baba dedem nasıl?
Güzel.
Babası hoş geldin.
Hoş bulduk.
Deminden beri deliriyor.
Ne diyeyim? Ha?
Neredesin baba de.
Misin? He?
Sana kızıyor. Neredeydin diyor.
Tamam çıkacağız, çıkacağız.
Eriğini yer misin Damlasu? Hamet eriğini. Isır bir kere. Isır. Babaya ver.
Ver ben yiyeyim.
Babaya ver aşkım.
Bağırmadan. Ver ben yiyeyim.
Babana ver.
Ver.
Veresi de gelmiyor. <laughs> Muhterem tatlı nasıldı? Yorumunu alayım.
Güzel olmuş, eline sağlık.
Senin için yaptım, dönüş için. <laughs> Damla Su. Sen yedin mi tatlıdan Damla Su?
Benim düşüncen nedir?
Ha?
Hı?
Hadi konuş.
Güzel mi? Tatlı güzel miydi?
Sen daha tatlısın babacım de.
Hı?
Seni görünce daha da tatlılaştım de. <laughs> Arkadaşlar babamız geldi en sonunda. Şükür kavuşturana. Bu vlogda bu kadar. Damla Su eriğine devam et annem. Ha, tamam. Isır ısır sen boş ver. Damla Su şu anda yoğun duygular yaşıyor. Sitem mi edem diyor. Ne yapam bilmem diyor. Babası.
Ver.
Baba öp babanı. Elini öp.
Hani hoş geldin demedin?
Elini öp. Elini öp aşkım. Elini öp babanın.
Vlogumuz buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler şimdiden arkadaşlar.